Merhabalar arkadaşlar. Bugün beş şakalar oynayacağız. Hadi gel bakalım. Gel gel.
Şey Mustafa, ben arabanın üstüne bineceğim. Belki de sığarım. <laughs> Benim arabanın üstüne bindir beni.
Bakalım suyum.
Yaptım ya. Hadi beni sür.
<laughs>
Yoo, çok güzel. Aa, düştüm. Araba gitti. Çok güzel. Ben yatarak kaldım.
Aa, yiyor ya. Orada da bir araba var.
Hadi al gel onu.
Aa, burada köpek var.
Aa, beni kaldırsana. Ben böyle kaldım.
Sen böyle kal.
Aa, kurtar beni. Kurtuldum. Ben kendim kurtuldum ya. Ne güzelmiş.
Aa, yiyorlar, bunun içinde bir şey yok.
Senin de Aa bakayım. Ee, gerçekten yokmuş ya.
<laughs>
Ee, elimi sıktım. E, aa, ne yaptın beni? <laughs> Aa, benim aklıma bir şey geldi. Hadi gel anneme şaka yapalım.
Tamam. Gel bakalım. Yiyorlar. Aklıma fikir geldi. Anne ve yüzünü şartı sıyırayım. Hadi gel. Oo, burada bir şey var. Yılanın yüzünü bana süreceğim hemen.
Aa, çok güzel. Sürdün mü?
Evet.
Kanıyor mu? Yüzüme sürdüm. Aa, gözüme geldi. Sil onu.
<laughs>
Esma çabuk gel. Hey, Esma çabuk gel.
Esma buraya gel.
Anne buraya gel çabuk.
Esma, Esma buraya gel.
Geldim, ne oldu çocuklar? Senin yüzün mü kanadı Niloya?
Onun gözü kanadı.
Nasıl oldu?
Koltuktan düştü. Ve yüzü kanadı.
Ben doktoru ağlamam lazım. Doktor.
Şaka, şaka, şaka. Anam da şirin var.
Şaka mı? Ne sürdünüz buna?
Ana, ana.
Domates mi?
Evet.
<laughs> Anneciğim sana şaka yaptım.
Ya Niloya çok kötüsün.
Ama her yerine sürülmüş banyo yapmak lazım. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.